Bir gecede ortadan kaldırılan İstanbul Sözleşmesi, yasal olarak güvencesiz bırakılan kadınlar, bunlar da aslında bizim temelde meselelerimiz. Ve biz
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Bursa İş Kadınları ve Yöneticileri Derneği organizasyonuyla düzenlenen Geleceğe Yön Veren Kadınlar Zirvesi'ne Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın da katılım gösterdi. Programda konuşan Başkan Gencan Akın, İstanbul Sözleşmesi'nin ortadan kaldırılmasıyla yasal olarak güvencesiz hale getirilen kadınlarla ilgili ciddi bir kamuoyu oluşturulması gerektiğini ifade etti.
ne yazık ki halen ülkemizde kadına yönelik fiziksel, psikolojik, ekonomik şiddet her anlamda devam ediyor. Hatta Edirne gibi diyeceğim çünkü Edirne bu anlamda ne kadar şanslı desek de kısa bir süre önce bir kadın cinayeti, gencecik bir kızımız gündüz saatinde boşanmak üzere olan eşi tarafından öldürüldü. Bizim çok ciddi bir zihniyet değişikliğine ihtiyacımız var aslında. Bir gecede ortadan kaldırılan İstanbul Sözleşmesi, yasal olarak güvencesiz bırakılan kadınlar, bunlar da aslında bizim temelde meselelerimiz. Ve biz güçlü kadınlar ve güçlü kadınlara tahammül eden erkekler olarak bu konuda her zaman çok ciddi bir kamuoyu oluşturmak, her zaman gerçekten bu kadınlarımızın yanında dimdik durmak zorundayız. O yüzden ben bunu da kendime bir görev addediyorum.